Herkese merhaba. Ben Serdar Denk. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü program akışımızın konusu Agarta medeniyeti ve Şambala bağlantısı, Lemurya, Atlantis, Mu kıtası ve diğer bilinmeyenler hakkında bilgimiz dahilinde elimizdeki doneleri, düşünceleri sizlerle paylaşma niyetindeyim. Bu programı çekerken tabii burada şu an bu programı izleyen bütün izleyiciler için söylüyorum. Geniş perspektifte düşünmeniz ve olayları hem mitolojik hem bilimsel hem ilimsel olarak değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü tarihsel olarak birçok kanıt olsa dahi elimizde arkeolojik kazılar, eski mitler, bazı yazıtlar, yine de birçok bilinmeyenle karşı karşıyayız. Bu konuda da gerek Merkez Amerika olsun, Amerika'daki birçok yazar, dünyadaki farklı yazarların da bu konularla alakalı bazı işte son 50 yıldaki düşüncelerini kitaplara aktararak, araştırmacı yazar sıfatıyla kitaplara aktararak insanlıkla paylaşmışlardır. Türkiye'den de bazı arkadaşlarımız bu konularda bazı kitaplar yazmışlardır. Ama burada okült öğretiler üzerinden ben bunları size birleştirerek anlatmaya gayret göstereceğim. Çünkü sonuçta herhangi bir yazarın alıntısı ve diğer başka bir yazarın alıntısı ve başka bir yazarın alıntısı hepsi birer bir zincir. Amerika'da çevrilmiş bir kitap herhangi biri tarafından yazdırılmış olabilir. Hangi amaca hizmet ettiğini bizler bilemiyor olabiliriz. Ama yalan ya da yanlış bilgiler demiyorum ama karışık bilgiler olduğundan dolayı bu konu hakkında ben bu videoyu sizlerle buluşturma niyetiyle bu programı hazırladım. Şimdi burada şöyle bir ikilem var. Agarta iyi, Şambala kötü, Şambala iyi, Agarta kötü. Şimdi burada Agarta ve Şambala'nın iki ayrı kutup olmadığını ve bunların iç içe olduğunu bilmemiz gerekmekte. Bugün Gobi Çölü diye tabir ettiğimiz Moğolistan, Tibet, işte Çin bölgesindeki Agarta medeniyetinin başkenti Şambala'dır. Yani iki ayrı kutup yoktur. Agarta ve Şambala'yı biraz daha açacağım. Daha önceki videolarda bahsetmiş olduğum Lemurya ve Mu kıtasıyla alakalı tekrardan yeni bir bilgilendirme şu şekilde yapılabilir. Bugün herkes Mu kıtasını medeniyet olarak algılamakta. Aslında Lemurya dönemi, Atlantis, Lemurya batmadan önce, yani Lemurya yok olmadan önce, Atlantis döneminden önceki dönemde, yani bu da yaklaşık 200-250 bin yıllık bir döngüye Yani Lira halkının uzantısı Lemurya, Lemurya halkının başkenti Mu'dur. Mu başlı başına bir uygarlık değildir. Lemurya küçük adacıklardan oluşan bir uygarlıktır. Lemurya batmaya yakın buradaki bilgeliğin üstadları bu bilgiyi aldıklarında yeni bir yere ihtiyaçları vardı. Ve bu kıtalar battığında bugünkü işte Atlantis ya da işte Kuzey Amerika bölgesi de dahil olmak üzere orada bulunan adacıklar, hatta daha spesifik bir örnek verdiğimiz zaman Bermuda Şeytan Üçgeni diye tabir edilen Küba bölgesinin olduğu alan da dahil olmak üzere bugünkü Akdeniz'e kadar uzanan kesimin adı da Atlantis kıtasıdır. Bu da adacıklardan oluşmaktadır. İkinci konu, Atlantis dediğimiz zaman da şu algı oluşuyor. Atlantisliler çok kötüydü. Şimdi Lemurya'dan sonraki Lemuryalıların da Atlantis'e gelmesiyle Atlantis uygarlığında zaten yaşayan bazı gruplar vardı. Yani Atlantis medeniyeti de birçok toplumdan ibaretti. Lemuryalılar da yine bu Atlantis grubunun içindeydiler. Hatta bazı ezoterik bilgilerde gezegenlerini patlatıp, nükleer bir enerjiyle patlatıp oradan kaçan Marslıların da Atlantis döneminde Lemuryalılarla beraber Atlantis kıtasında yaşadığı söylenir. Hani burada bir kesinlik arayamayız. Bunlar dediğim gibi ezoterik bilgilerdir. Burada birçok toplum bir aradadır ve bu yıkım ne zaman gerçekleşmiştir? Milattan önce 10-12 bin yıllarına kadarki gelen süreçte tarihsel kayıtlar işte milattan önce 30-35 bin yıllarda Atlantis yavaş yavaş çökmeye başlamış. Yani düşüş başlamış ve bu süreç tamamen bu tufanın geldiği dönem milattan önce 12.500 ile 11.000 yılları arasında gerçekleşmiştir denilmekte. Şimdi bu kaynakları da bize genel olarak derleyen ve insanlıkla paylaşan bir takım şahsiyetler var. Şimdi bunların bir kısmını nereden biliyoruz? Hermetik öğretilerden biliyoruz. Bunların bir kısmını nereden biliyoruz? Isis'in Bambine tabletlerinden biliyoruz. Bunların bir kısmını nereden biliyoruz? Pisagor'un anlattıklarından biliyoruz. Bunların diğer kısmını nereden biliyoruz? Platon'un Antik Yunan döneminde bizlerle paylaştığı yazıtlardan biliyoruz. Ve bunun gibi birçok dönem. Ve yeni dönemlerde de sürekli yeni neyler çıkmakta? Arkeolojik kazılarla kalıntılar çıkmakta. Burada da bu uygarlıklarla alakalı tabletlerin haricinde 2 metrenin üstünde 3,5 metre, 5 metre, 7-8 metrelerde insanımsı ya da insanüstü bazı cesetler diyelim. Bunlar da yeni dönemde bizlerle buluştuğu için diyoruz ki ha tamam, belli bir dönem yaşanmıştı. Bazı bulgular var. Arkeolojik kazılar bunları destekliyor ama işin diğer taraflarını, şimdi maddede tezahür edilen kısmı anlıyoruz ama algılayamadığımız, şuurumuzun yetmediği nokta dediğimiz bu 3B boyutunun dışındaki alan. Bu konudan zaten Agarta'ya ve Şambala'ya geçiş yapacağız ama önce bu tarihsel gelişimi kısa bir şekilde adlandırmak istedim. Şimdi süreçte eski kaynaklar şunu söylerler ve bugün de zaten birçok kanıtla da ortaya çıkmakta. İnsanlar, hatta semavi dinlerdeki işte eski ahit, yeni ahit gibi semavi dinlerde de bunlarla alakalı bazı bilgiler verilmiştir. Örnek olarak yakın çağda Kur'an-ı Kerim üzerinden konuşacak olursak Ad ve Semud kavminden bahsetmiştir. Ad ve Semud kavminin helakından bahsetmiştir. Burada da Ad ve Semud kavmi dediğimiz zaman Ad kavmi Atlantis'e, Semud kavmi de Mu kıtasını yani Lemurya'nın devamını işaretler. Yani o dönemlerde bunlar bilinmeyebilirdi ama hani şifreli demeyelim. Çünkü geçmiş tarihi de bilmemiz gerekiyor. İnsanlık tarihini de bilmemiz gerekiyor bunları algılayabilmek için. Evet, Atlantis ve Mu yani Ad ve Semud kavmi helak olduktan sonra ne oldu? İşte burada değindiğimiz nokta şu. Bu bilgeliğin üstadları dediğimiz 1000 kadar üstad diye adlandırılır. Hatta bazı kaynaklarda 1600 üstad denmiştir. Tekrardan insanlığın, yani insanlardan, bu insan ırkından ümidin kesilmemesi için bunlara yeniden öğretilerin verilmesi ve bizleri bugünkü döneme hazırlayabilmek için bir ahit ya da kozmik bir anlaşma da diyebiliriz. Bakın şuurlarınızı genişletin, yani bakış açınızı genişletin diye söylüyorum. Çünkü hepsi üstü örtülü ve her tarafa çekilebilecek bilgiler aslında. Bu dönemden sonra buna yer altına çekilme diye de tabir edebiliriz. Yani bilgeliğin üstadları, Agarta medeniyeti artık görevlerini insanlığın yeniden öğrenimi için işin perde arkasından götürmek istemişlerdir. Agarta ve Şambala ile alakalı bu işin aynı zamanda hem ezoterik olarak hem okült olarak bu işlerle de eğitimsel olarak içinde olduğum için ve bu öğretileri inisiyasyonlarla insanlığa sunduğumuz için ekstra sadece okuma olarak değil, bu şuurun ötesinde bazı bilgilere de vakıfız. Yani bu işin içeriğinde bu kadar çelişkinin olması da bir manipülasyondur. Yani tarihsel bir manipülasyonun içindeyiz gibi de gelebiliyor insanlar. Onu da şöyle anlatacağız. Agarta iyi, Şambala kötü. Şambala iyi, Agarta kötü çıkmazı Agarta medeniyeti evet var. Tarihsel kayıtlar bunu desteklemekte mi? Evet, desteklemekte. Şambala kenti denen bir yer var. Burada ezoterik olarak baktığımızda Şambala'dan şu şekilde bahsediyor. Şambala, ışığın kentine hoş geldiniz. Peki Agarta sadece iyi, Şambala sadece kötü. Bugünkü ezoterik bilgilerin, ökült öğretilerin hepsinin içerisinde Şambala formu, Şambala öğretileri ya da Şambala çok boyutlu şifa sisteminin içerisinde ökült ilimlerle öğretilen bilgilerin içerisindeki merkezde bu Şambala bilincinin bir fikir babası var. Bir lideri var. Peki kim bu lider? Manevi lideri, yol göstericisi, fikir babası Buda. İyi olan Agarta medeniyeti desteğiyle İkinci Dünya Savaşı'nı başlatan ve 42 milyon insanın ölümünden sorumlu olan Adolf Hitler. İki ayrı grubu bir araya topladığımızda bu sefer tamamıyla daha farklı bir sürece geçilmesi gerekiyor. İki farklı grup diyorum. Aslında ortada bir iki farklı grup yok. Hitler'in amacı neydi? Tibet'teki rahiplere ulaşmak. Tibet'teki rahiplere ulaştığı zaman ne olacaktı? Agartha'nın girişini bulmak ya da Agarthalılarla temasa geçmek, Agartha'nın bilgeliğine sahip olmak, teknolojik olarak da yardım aldığı söylenmektedir. Bu şekilde Oyuk Dünya teorisi, işte İkinci Dünya Savaşı'nın sonlanmasında bir grup Alman askerinin kutuplara doğru kaçtığı ve onları Amerikalıların kovaladığı, oradaki işte bir Amerikan amiralinin işte kayıtları, belli bir yere kadar geldikleri, Alman askerlerini sıkıştırdıkları ama taarruz ateşi altında kaldıkları için geri dönmek zorunda kaldıkları bir süreçten bahsedilir. Sonra oradaki amiralin işte kayıtlara geçen bazı metinleri vardır. Almanları biz evet sıkıştırdık ama oradan farklı bir grup, üstün teknolojiler olan bir grup, farklı insanımsı tipler bize savaş yani karşı atakta bulundu. Biz de devam edemedik. Yani bunlar içeriye girdiler şeklinde bir açıklaması vardır ama tabii bunları da Hollywood filmlerinden baktığımızda hani neyin ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış, bu ne kadar bu bilgi insanlığa verildi ya da verilmedi mi gibi bilgiler de ortaya çıkmaktadır. Yani şu şekilde bakacak olursak Agarta ve Şambala ayrı formlar değildir. Bu bir. Şambala dediğimiz form Agarta medeniyetinin başkentidir. Şambala düşünce sistemini bugün dünyada bu düşünce sistemini Üstad Buda diye tabir ettiğimiz dünyanın sevdiği ve sevgi formatından başka hiçbir söylemi olmayan ve devamında Şambala bilincini şu an dünyaca tanınan Dalai Lama diye tabir ettiğimiz üstad, bu da sevgi üzerinden şu an son 20 yıldır Şambala Kala Çakrası dediğimiz bir eğitim sistemini açık bir şekilde vermektedir. Şimdi bu formda bakacak olduğumuzda iyi ya da kötüyü iki tane ya da üç tane araştırmacı yazarın bir kaynaktan ya da iki kaynaktan aldığı, okuduğu, sonra başka bir arkadaşın tekrardan alıp kitaplaştırdığı, sonra diğeri de başka kaynakları sorgulamayıp ben de yeni kitabımı yazacağım, ha bu böyleymiş, bunun üstüne ben biraz daha katayım deyip tekrardan bir kitap yazdığı, sonra diğerinin tekrardan bir kitap yazdığı bir dönemdeyiz. Doğru bilgiye nasıl ulaşacağız? Doğru bilgiye ulaşabilmeniz için bu ezoterik sistemlerin aynı zamanda hayatınızın, akışınızın içinde olması gerekiyor. Ve aynı zamanda bilgiye vakıf olmanız gerekiyor. Yani bilgiye vakıf olmadığınızda ne yapmış olursunuz? Birçok kanıtı olmayan düşünsel söylemi uydurmuş olursunuz. Ama hakikat tektir. Çünkü Agarta ve Şambala dediğimiz iki ayrı boyutsal form değildir. Evet, bu boyutun ötesindedir. Şu an biz direkt olarak bu formu göremiyoruz. 3B dediğimiz bu düzlemin içinde yaşamaktayız. Evet. Bundan mı ibaretiz? Hayır. 4. boyutlar ve 5. boyutlar. Bugün zaten bilmeyen birçok şey bize bunu göstermekte. Şu an Amerikalıların icat etmiş olduğu ve insanlığa sunduğu çok güzel bir cihaz var. İsmi Squat. Manyetik alan ölçer. Enerji alanlarını ölçüyor. Yani bir şeye inanıp inanmamamız o şeyi artık şu çağda görüp görmediğimizde paralel işlemez. Görmediğimiz alanlar, çünkü bu gözün de bir yapısı vardır. Perdeli dediğimiz auramız. Çünkü bu alan auramız perdeli olmasaydı biz şu an burada bunu ezoterik olarak söylemiyorum, direkt olarak söylüyorum. Birçok yaşam formu mevcut ama biz 3. boyuttaki ya da 2. boyuttaki formları direkt olarak bu gözümüzle algılayabiliyoruz. Ama elementerler dediğimiz, yani ateş, su, toprak, hava dediğimiz bu döngünün içerisinde her şey bir enerji ise bu demektir ki insandan ve görünen hayvandan ya da bitkiden bu alem ibaret değil. Yani bu boyutların ötesi mevcut. Bu boyutlara geçiş de, yani ışığın başkentine geçiş ya da sevgi bilincinin ya da yüksek bilincinin başkentine geçiş dediğimiz yer Agarta medeniyeti ve buraya gidiş Şambala'dır. Yani Şambala kentine uğramadan Agarta medeniyetine kapılarımız açılmaz. Kısaca bunu bu şekilde adlandırabiliriz. Bütün bu bilincin içerisinde sadece merkezinde sevgi vardır. Onun haricinde başka hiçbir şey bulamazsınız.
Daha fazla bilgiye ve kaynağa kendiniz tarafından ulaşmak isterseniz birkaç küçük tavsiyede de bulunmak istiyorum program kapanışında. Ezoterik öğretilerde Madame Blavatsky, Edgar Cayce, Alice Bailey, Robert Temple gibi bazı yazarların da kitaplarına bakmanızı sizlere tavsiye ederim. Bilgi yücedir, bilgi kutsaldır. Herkes bir şekilde bunu alıp kendi akışının içerisinde işleyip kendi bilinçsel süzgecinden geçirip değerlendirip hayatının akışının içerisine koyabilir. Programın başında bahsettiğim bazı bilgileri bu video akışımızın içerisinde sizlerle paylaşamadık. Detaylı olarak paylaşamadık. Bunlar hangileriydi? Svastika'dan bahsedeceğimizi söylemiştik. Svastika ve ley hatlarıyla alakalı hem Türkiye hem dünyadaki ley hatlarıyla alakalı devam programları bundan sonraki videolarda işlemeye çalışacağım. Sizleri beklemektedir. O değerli zamanınızı ayırıp bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgilerimle.